Gel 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 gel. Dönüşte bakarım. Burayı yeni buldum arkadaşlar. 3-4 gündür. Gelip bir torba mama bırakıyorum. Burası küçük bir ilçenin çiftliği. Çöplüğü. Hani buralara atıyorlar. Güçleri bunlara yetiyor işte. Anladınız mı? Ya hiç yaklaşmıyorlar. Hiç yaklaşmıyorlar. Önceki gün bir torba dökmüştüm. Demişler. Dur bakayım sen. Gördüğüm kadarıyla 7-8 tane var, buraya dökmüştüm. Gel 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 gel. Yine mama dökeceğim. Bizimki. Azıcık ayrılayım oradan, hemen vıngılıyor. Bebek falan var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Atıyorlar ha, Allah korkusu yok ki. Gel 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 gel. İşte çöpte portakal kabukları, elma kabukları. Öyle. Ne oluyor lan? Gitmiyorum, gitmiyorum. Buradayım. Ne o kuyruk? He? Ya çişin mi geldi? He? Gel. Gel aman gel. Bir dolaş bakalım şöyle. Ortalıkta bir tur at. Heh. Yap çişini. Böyle çişi gelince ağlıyor. Heh. Bak orada. Bismillah. Al.
<laughs> Acıktın mı lan? Ha, biri de orada yatıyor bak. Hı. Rabbim çok rahatsız. En mazlumlara, en gariplere ulaştırmaya çalışıyorum. Yani burası benim evim <laughs> 70-80 kilometre arkadaşlar. Anladınız mı? Daha bizimki malı götürüyor vallahi. Heh, burası da çöp, bunu da atalım. Bak görüyor musunuz? Kafası görünüyor. Garip. İşte. Gel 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 gel. Önceki gün bir torba bıraktım. Bir torba da bu. 2 güne bir tane de buraya yani. Anladınız mı? 2 güne bir gelebiliyorum bölgeye. Her gün yetiştirmek çok zor. Yani benim zamanım olsa ben her gün gelirim de zaman yetişmiyor bazen işte. Evimize gidemiyoruz biliyorsunuz. Vallahi onları görmedim. Şunu gördüm. Burası kullanılıyor mu kullanmıyor mu onu da bilmiyorum. İşte gösteren Allah. Bak onları görmedim. Şunu gördüm. Neyse. O da girer inşallah. Dur bakalım. Onu gördüm. Gel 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 gel. Bakalım. Burası çiftlik ama ben burada hiç şey görmedim yani. İnsanlar kalıyor mu kalmıyor mu bilmiyorum.
Gel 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 gel. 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 Abo gel gel. Gel bakayım. Gel. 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 Ananız var mı? Gelmiyorlar da sıpalar. Ben de içeriye giremiyorum. Gel. Burası da çiftlik. Vay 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 vay. Ekmeği alan gitti bak hadi. <laughs> Vay kurban olurum. Acıkmışlar. Bilmiyorum ki anneleri var mı yok mu? Bunu gördüm. Sonra bunları gördüm. Gel. Gel. Yakalarsam dövüştürürüm vallahi. Dövüştürürüm vallahi. Sen ne arıyorsun? Ekmek yiyorsun. Gel. Gel. Bitti mi ekmek? Ekmek bitti. Çıkamadım. Gelirsem sizi gelirsem. İçeriye giremiyorum.
Hani havlıyordunuz lan? He? He? Hani havlıyordunuz? He? Sizi, sizi. Sizi beni bilmedik sizi. Yakalarsam düğmeyi yolarım düğmeyi. Daha düğmeyi yolarım düğmeyi. Düğmeci. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben buradan geçiyorum da ilk defa görüyorum. Onda öbür yavruyu gördüm de öyle şey yaptım. Bana havlayana bak hele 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 hele. Şokolu beş kulağı hele. Hadi bakalım. Düğmeyi yolarım düğmeyi, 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 düğmeyi. Gel sen de gel. Gel.